İşte Şah-ı Dehlevi Kaddesallahu sırrı aliye'nin Yemen'den bir müridi geliyor. Bir müddet ikamet ediyor orada. Dergahta bulunuyor, ders halkası, sohbet halkası, nefsini terbiye, tezkiye ediyor. Sonra muhterem kardeşlerim geri dönecek, Yemen'e dönecek. Şah'a soruyor, diyor ki kurban diyor ben Yemen'e gidiyorum. Bir daha gelirim gelemem bilemem. Onun için dua edin, himmet, yani vedalaşıyor, belki bir daha görüşemeyiz. O da diyor ki eğer sen Yemen'de olsan, kalbin bizimle beraber olsa sen Delhi'desin. Ama sen Delhi'de olsan, gönlün kalbin Yemen'de olsa sen o zaman Yemen'desin. Onun için inşallah Allah-u Teala Celle Celaluhu muhabbete dayalı beraberlik nasip eylesin.